Töreni yapılmadan defnedilmişlerdir. KHK ile kurulan ve tabela vakıf olmanın ötesine geçemeyen Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı'nın bizim sorunlarımızı çözeceğine inanmıyoruz. Vakıf mütevelli heyetinde bulunan bazı isimler bizleri derinden üzmüştür. Bu vakıf sistematik çalışmamakta, işlevsellikten çok uzak bir görüntü vermektedir. Vakfın programlı bir yapısı, işleyişi ve sistemselleşen bir çalışma takvimi bulunmamaktadır. Halkımızdan 15 Temmuz şehit yakınları ile gazilere dağıtılacağı beyan edilerek toplanan bağışlar üzerinde ilgili vakıf da dahil olmak üzere hiçbir kurumun tasarrufta bulunması hukuk ve etik kuralları çerçevesinde doğru değildir. Bu konuda verilen